Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün arkadaşlarımız bir konsept hazırladılar. Bazı ünlüleri yapay zeka ile saçlandırdılar. Biz de onunla alakalı yakışıp yakışmadığı konusunda bazı görüşlerde bulunacağız.
Songül Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, yine ben, yine ben, yine ben. Ama bu sefer dişlerimi yaptırdım. <laughs> Tekrardan yorumlara yazar mısınız dişler olay? <laughs> Oktay Tüney Klinik'te yaptırdım.
Dişleri hiç kapatmayalım video boyu.
Yaptırmak isteyen hastalarımız olursa yüzde yirmi indirimle sağlayabiliriz.
Alkış. Alkış Songül Hanım'a. Cihan Bey merhabalar, hoş geldiniz. Önceki videoda siz yoktunuz. O yüzden önce bir kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş buldum öncelikle. Ben Oktay Tüney Klinik'te çalışıyorum. E, sustuk tamam, sen sus.
<laughs> Merve Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi, çok teşekkür ederiz. Bugün bir içerik çekiyoruz. İçeriğimiz şu. Bazı saçı olmayan ünlülerimize yapay zekadan saç ekledik. Siz de bu fotoğraflara bakıp tepki vermenizi, değerlendirmenizi isteyeceğiz. Hazırsanız direkt başlayalım. İlk ünlümüz Dwayne Johnson. Namı diğer Drak.
Şimdi tabii biz bu adamı böyle hep aksiyon sahnelerinde böyle işte kel bir şekilde gördüğüm için
Dwayne Johnson.
Aa, kel hali diyorum.
Ya bu adam doğuştan abi karizma zaten yani. Hani saçı olmuş olsaydı bence çok iyi bir karakter olmazdı gibi düşünüyorum yani. Bu adam bence kel kalmalı.
Ya bence saçlı hali çok iyi olmuş. Birazcık daha böyle önlere doğru gelseydi saçlar çok çok daha iyi olabilirdi.
yani olabilir. Zaten aslında kendi saçlarında da biraz ortalarda seyreklik falan var. Yani uzun saçlı hallerinde bir de biraz kıvırcık bir yapısı var. Yani bu model tabii ki bence yapay zeka iyi yapmış ve yakışmış.
İkinci ünlümüze geçiyoruz abi. Kıvanç Kılınç.
Kıvanç Kılıç şöyle, tabii açıklık çok fazla Kıvanç Bey'de.
Aman tanrım. Bu, bu adamda fakir keli var. <laughs> Yani asla saçlı hali diyorum direkt.
Çok yakışmış abi. Bence bu adam saçlı olmalıymış.
Evet, evet bence de Kıvanç Kılınç'a yakışmış saç. Hem de bu şey doğal yapmış yani, böyle biraz seyrekliğini falan da vermiş. Bu adamı görünce benim gülesim geliyor.
<laughs> Yani saçlı hali hoş olmuş. Fakat karakteri kel haliyle çok daha iyi yakalıyoruz.
Kesinlikle.
Yani görünümün üstünde bir performans.
Bence o İlkan karakterinden dolayı. Şimdi İlkan karakteri keldi.
Aynen öyle.
Biz onu öyle sevdik. Saçlı hali olmaz ama hoş olmuş.
Saçlı olsaydı İlkan karakteri olur muydu bilmiyorum yani. Bence kesinlikle bir şey destek gerekirdi.
Olmazdı bence ya.
Yapay zeka ile bence doğal, böyle sanki işte belli bir yaşa gelmiş, önlerde hafiften bir saç kaybı yaşamış gibi bir görüntü var.
Evet.
Bence güzel.
Yapay zeka bayağı doğal yapmış.
Yakışmış yani, evet. Düşünülebilir. <laughs>
Abi benim en çok şaşırdığım, beğendiğim Soner Sarıkabadayı.
Ya abi bak şimdi şöyle, biz Soner Sarıkabadayı'yı hep böyle kendi işte kel haline falan gördüğümüz için şimdi yapay zekayla bu fotoğrafı hiç koymasan tamam çok güzel duruyor. Ama şimdi biz öncesi halini bildiğimiz için mesela ben baktığımda bence Soner Sarıkabadayı'ya saç kesinlikle olmamış. Yani bu adam kel olmalı.
Evet.
Yani onun kafa yapısı da çok düzgün.
Evet, evet kesinlikle.
E bir de biz de öyle alıştık. Belki onun da etkisi de olabilir. Bence Soner Sarıkabadayı kel kalmalı. <laughs> Ona daha güzel, daha karizmatik bir ifade katmış.
Ya Soner Sarıkabadayı'da şey var, bu keli dizlerimizin e, şeyi oluyor ya böyle, diz kapağımızın.
Çıkıntısı. Hmm.
Resmen adamın yüzü o, keli o yani. Diz kapağımızın keli gibi. Kesinlikle ikisi de değil. <laughs> No.
Yakışmamış ya. Yok.
Allah Allah. Ben çok beğenmiştim aslında.
Yok, yakışmamış.
Soner Sarıkabadayı bence saçının eklenmesinden sonra İtalyan bir hava edinmiş.
Hmm. Evet, evet biraz.
Böyle daha karizmatik bir duruşu olmuş.
Abi diğer kişimiz Pep Guardiola, teknik direktör.
Keldik. Yani tabii keşke böyle sonuçlar alabilsek böyle açıklıklarda. Yine dediğim gibi yapay zekayla yapıldığı için bence hoş olmuş, yani yakışmış da adama.
Wow. Saçlı hali diyorum.
Evet, herkes onu söyledi.
Çok karizmatik duruyor bu arada. Yaşı var ama botoks da gelmiş. Onu da yapabiliriz.
O da yüzde yirmi indirimli.
<laughs> Ya dişlerimi yaptırdığımdan dolayı kapatamıyorum ağzımı. <laughs>
Buna da çok yakışmış.
Bence de ya, karizma katmış.
Bence bence tam bir karizma olmuş yani.
Şimdi tanır mısın bilmiyorum. Futbolla alakan varsa bilirsin. Pep Guardiola.
Hmm, pek alakam yok ama bence saçlı hali çok çok daha karizmatik.
Bence de kesinlikle. Abi benim en çok yakıştığını düşündüğüm biri Ahmet Mümtaz Taylan.
Ya bu adam saçlı çok e, günah. Günaha benziyor.
<laughs> Nasıl yani günah derken?
Bunu ben de açıklayamam. <laughs> Yani çok bir havası yok. Bir, o, bir dizilerde oynayamaz gibi sanki.
Hmm.
E bu adama da iyi yakışmış saç. Bayağı da iyi duruyor yani. Hani gözümün alışmasına rağmen, yıllardır böyle gördüğümüze rağmen bayağı yakışmış yani.
Ya tabii. Bence de olmuş ya.
Bir belediye başkanı olsa neden ki hani?
<laughs> Evet, evet.
Bayağı bir belediye başkanı olmaya hazırım. Şu partiden ortaya çıktım olmuş bu saç modeliyle birlikte Ahmet Mümtaz Taylan kesinlikle e, saçsız çok daha karizmatik ve çok daha...
Evet. Bence de ya.
Ya bence bu saçsızlık hali de şey birazcık e, keskin bir ifade katıyor. Çok net insanlar saçsız kalmalı.
Evet ya kafa yapısıyla alakalı. Adamın kafa yapısı düzgün.
Evet evet güzel, düzgün, kafası güzel, evet.
Düzgün.
Bu fotoğrafla kesinlikle bence de çok yakışmış ama zaten kendisi diyelim iki seans, üç seans bile yapılsa bile yine bu sıklığa tabii ki kavuşamayacağı için tabii çok zor ama yani evet gerçekten de çok yakışmış.
Zor. Diğer ünlümüz Serkan Keskin.
<laughs>
İkisi de Red flag direkt.
<laughs> Neden? Serkan Keskin müthiş bir adam.
Yani evet ama biraz komiksi. Yani kel, kel, kelken çok komik duruyor. Ciddi durmuyor. Saçı varken de biraz daha ciddi duruyor. Bence saçlı hali ya.
Bu arkadaş çok iyi bir arkadaşa benziyor.
<laughs> Leyla ile Mecnun'un da ee, yakışmamış mı?
<laughs> Bence yok, yakışmamış. Yok, yakışmamış.
Bence burada birazcık daha önlerde olsaydı, Soner Sarıkabadayı gibi bir saç ekimi yapılmış olsaydı Serkan Bey'e.
Şimdi burada da yapay zeka tabii önleri yine açık bırakmış falan belli. Bence saç sanki yakışmamış ya.
Ya bambaşka bir insan olmuş.
Ha? Değil mi? Hiç yakışmamış değil mi? Bence de yakışmamış abi.
Yakışmamış, yakışmamış. Benim en sevdiğim insana geçiyoruz.
Saç olmazmış.
Sinan Engin.
Abi şimdi Sinan Hoca yani. <laughs> Yani adam, biz onu hep böyle e, kel halleri ve böyle eğlenceli yapısını da bildiğimiz için yani bence Sinan abi saç olmamış ya.
Saçsızdır ya Sinan Hoca.
Sinan Hoca saçsızdır ya.
Evet, evet, evet.
Daha karizmada.
<laughs> Sinan Engin diyor, herkes gülmeye başlıyor.
<laughs> Evet, çok komik. Ama bu arada saçlı hali kesinlikle. Adamı on yaş gençleştirmiş resmen. Bu kadar mı fark eder?
Evet, evet.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adama da yakışmış. Bence çok yakışmış.
Bence de yakışmış ya.
Sevdin mi sen bu halini, saçlı halini?
Bence güzel ya. Aklıma şey geliyor ya.
Değil mi?
Sinan Engin'in bir şeyde hangi şampuanı kullanıyorsun abi yorum geldi ya.
Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun diyor. Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok.
<laughs> Yok, bence yakışmış. Buna da yakışmış yani.
Fotoğrafım bile yok. Bence de yakışmış ama Sinan Engin kel olmalı ya. Ona o şeyi veren, karakteri veren kellik.
Valla bence de olmamalı yani. Ben ben öyle gördüm yani.
Hmm. Ekimle böyle olabilir mi sence?
Yani yanlarını görmek lazım onun tam olarak.
O da yok sanırım. <laughs> Şimdi bir...
<laughs> Yanlarını görmeden karar veremeyiz yani.
<laughs> Çok enteresan e, şeyler, sahneler geldi gözümün önüne şu an. Ya, evet. Kesinlikle saçlı hali. Kesinlikle.
Hmm. Bence saçsız ya.
Çünkü saçsız böyle sonuçta Allah yaratmış. Öyle şeyler de söylemek istemiyorum ama. Yani çekim açısı da olabilir. Kafası biraz düz gibi durmuş ama saçlıyken çok daha iyi görünüyor. Keşke bunu söylemeseydim.
Evet. Onların stüdyosu da yan tarafta bu arada. Bilgi olsun. <laughs> Hemen bir anda Sinan Engin buraya gelebilir.
Gerçekten mi?
Diğer ünlümüz Ercan Kesal.
Abi şöyle, Ercan hocama da saç yakışmamış. Onun böyle saçsız güzel bir ağırlığı ve bir karizması var. E bu muhtemelen profesyonel bir oyuncu çünkü kendisi ve inanılmaz işte girdiği rollerin hakkını veren bir isim. E biz de onu hep böyle tanıdığımız için bence kesinlikle buna da ben saç yakıştırmadım abi. Kel çok daha karizmatik, çok daha güzel duruyor.
Evet evet olmamış. Belki gözümüz alıştığı içindir abi. Şimdi sen mesela
Ya onun tabii ki illaki etkisi vardır ama şimdi böyle baktığım zaman da hani Ya bu saç bu adam değil ya.
Değil mi? Abi senin müşterilerde mesela before after fotoğraflarına baktığımızda hani kel hali bazılarının böyle çok daha karizmatik duruyor.
Daha karizmatik duruyor. Evet evet. Bunu biz zaten söylüyoruz da.
Evet.
Ama tabii bunlar şey yani kişilerin isteğine bağlı. İşte onlar e, muhtemelen kendi hayatlarında daha bir başka e, modele geçmek istedikleri için, talepleri öyle olduğu için ama biz söylüyoruz tabii işte kafa yapın çok düzgün.
Evet, evet, evet.
Aslında sen bu saçı işte kel olarak ya da kısa saçla kullanabilirsin diye böyle temkinde bulunuyoruz ama tabii hastaların tercihlere saygı duymak gerekiyor.
Kesinlikle.
Çukur'da oynuyordu değil mi?
Evet, İdris Baba.
Baba. Babayı biliyorum evet. Bir değişik olmuşlar.
Böyle bir jön havası vermiş ama.
Ben evet. Belki de saç modellerinden dolayı. Erkekler bu arada hiç güzel saç modeli yapamıyor.
O konuda bir tavsiyen var mı?
Evet.
Sence nasıl olmalı?
Bence nasıl olmalı biliyor musunuz bir erkeğin saçı? Bence burası sıfırdan başlayıp böyle yavaş yavaş. Böyle burası hafif yukarıda, buraları yanlar, yanlardan böyle çıkmasın.
Ya suça sürüklenen çocuk saçı.
En sevdiğim. <laughs>
<laughs>
Bana daha erkeksi geliyor, daha maskülen geliyor.
Ha, okey.
Bak bu adam da yani saç maç hiç gerek yok yani bu adama saç gerek.
Değil mi?
Bu adam direkt böyle çık bu profil yani.
İdris Baba böyledir ya.
Yani girmiş olduğu her rolde olsun hani mesela bir göz alışkanlığımız falan var ya.
Kesinlikle.
Bu adam gerçekten bu yani. Hani bunu saç olmaz, bu adam olmaz.
Şey ya, bir karadayı havası olmuş direkt saç ekiminden sonra.
Evet, bir Yeşilçam havası.
Ha, evet evet o da olabilir. Bıyıklar da biraz kararsaymış. Tam olacakmış adam direkt şey değiştirmiş.
Evet. Protez saç gibi durmuş biraz bu.
Evet. Çok kararsız kaldım. Bu hali de çok cool ama saçsız hali de. Zaten bazı rollerde de hem saçlı hem saçsız oynuyor ya. E, destek alıyor.
Hı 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 hı.
Destek saç.
Abi diğer ünlümüze geçiyoruz. Giray Altınok.
Giray Bey bence
Çok kötü, ikisi de değil. Çok kötü. Yani saç ekilmiş hali olarak düşüneceğim ben bunu.
Yok.
<laughs> Ekilememiş.
Evet.
Önleri yok yine.
Bence kelken bir şeyi var ya, aurası var.
Aurası.
Bence. Ya Prens'i izledin mi bu arada?
Evet izledim. Hiç beğenmedim.
O. <laughs>
<laughs> Çok kötüydü. Ya ben Türkiye'deki çok komik e, yapımları beğenemiyorum.
Hmm.
Çok aşırı komik olmaya çalışıyorlar ama hiç komik olmuyor. Gülemiyorum yani.
Hmm, olabilir, olabilir, olabilir.
Abi bu çok sert bakmış bir kere yani saçları <laughs> saçları da hiç yakışmamış. Bunu da <laughs> bu kesinlikle yani Giray Bey'de kesinlikle saçla ilgili hiç alakası yok yani. Bence hiç yakış, yakışmamış yani.
Bence de o adam saçsızdır ya.
Bence öyle olsaydı çok okeydi ama bu da güzel. Ya adamın yüz hatları çok iyi.
Yani Giray Altınok. Ya bu adam kel ya. Bu adam da kel ya.
Bence bilemiyorum. Çok bilemiyorumluk. İkisi de bence saçlı ya.
Ya
Sen kel dedin diye saçlı.
kel olmasa bence Giray Altınok Giray Altınok olmazdı.
Bence hayır. Adamın yüz hattı çok güzel.
buradaki modelde şimdi yapay zeka da böyle seyrek bir saç modeli yaptığı için belki dersin ama yok ya Giray da e, saçsız daha iyi duruyor. Ki zaten normalde realitede de onun Ee, gördüğüm kadarıyla da hani ense çok yeterli değil.
Evet.
Bence böyle daha iyi.
Abi bence Giray Altınok şöyle düşünüyorum. Saçsız, saçlı olsaydı ünlü olamazdı bu kadar. Ama saçsız hali
Olabilir kesinlikle. Olabilir kesinlikle öyle. Aynen aynen. Daha sempatik duruyor. Bence de saçlı şey sıradanlaşıyor yani.
kesinlikle ya.
Şimdi mesela ekranların aradığı yüz böyle şeydir. Farklılık gerektiriyor ya. Şimdi Giray'da da mesela saçlı olsaydı sıradandı yani. Hani çok bir şey ifade etmeyecekti.
Çok sıradan olurdu. Son ünlümüze geçiyoruz. Jason Statham.
Ben bu adama aşığım.
Bu adam keldir ama ya.
Hep onu kendime eşinin yerine koyardım Rossi'nin.
<laughs>
<laughs> Çok yakışıklı ama kesinlikle kel, çok karizmatik duruyor. Böyle muazzam.
Ya bu adam zaten kel doğmalı abi. Kel olmuş, kel ölmeli bence.
Evet, evet. Bu adam keldir ya.
Evet yani bu adamın olayı bu. Bu adam da yani profil bu. Saçlı olsaydı bence bu kadar ilerleyemezdi gibi.
Çok net kel.
Evet.
Çok net, tartışmaya çok kapalı.
Bence de kel kel. Kel iyidir.
Jason Statham.
<laughs> Ya bu adam doğarken de böyle saçsız doğmuş gibi bir vibe'ı var.
<laughs> Yani bence de öyle. Yine kafa yapısı düzgün. Ya bir de biz hep yıllardır bu adamları hep böyle gördüğümüz için e, saçlı e, bence de Jason saçlı olmaz ya.
Bence de olmaz ya.
Yani yapay zekadaki saç da bu arada kötü olmamış ama yok ya, Jason'da da saç olmaz abi. Ben sana söyleyeyim.
Bence de abi olmamalı.
Jason'ı Jason yapan kelli.
Kesinlikle abi. O karizmayı ona o kellik katıyor ya.
<laughs> Değil mi? Kesinlikle öyle.
Abi sana çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, ikinci kişiye
Görüşmek üzere tekrardan.